Evet. Tamam, güzel aldık. Ya of, iki tane çıktı, evet. Bayağı iyi. Evet, gidelim. Adam öldürelim direkt. Şapkamız da var. Tamam. İkisi koyulmuyor sanırım. Hadi ya. Evet, hemen diğerini koyalım. Of, tamamdır. Güzel. Golden Apple. Yalnız ne kadar kayıt yapalım. Neyse. Çakmak çıktı. İğrenç bir şey. Berbat çünkü çakmağı yakıyorsun geri sönüyor yani. Bakalım şöyle. Chest var, chest var. Gördüm, chest gördüm. Evet, tamam. Oo! Bayağı bir oldu yani. Kaskımız da oldu. Yalnız chest plate'imiz falan yok. Mal gibi. Kaskı taksak. Tamam, birazdan takarız. Pat. Oo. Diamond kılıcımız da var. Kimse durduramaz bizi. Hadi. Bas gaza. Aha. Bir dakika, alma. Alma. Tamam. Şurada. Aha, orada bir şey var. Onu alalım. Bir dakika. Nasıl alacağız? Alamayacağız. Alır mıyız? Alırsın. Tamam. Yemek çıktı. Oo, chest plate'imiz de var. Ya, fakat altın çıktı yani, güzel değil ama. Devam edelim hemen. <clears throat> Hiç, o araba güzelmiş. Bundan sonra Need for Speed Most Wanted'ı çekeceğim. İzleyebilirsiniz. Güzel olacak. Yarış yapacağız. Adam buluruz belki ortada. Şöyle bakalım. Bir şey yok ama. Ne var? Yok, hiçbir şey yok.
<clears throat> Biraz bağırayım herhalde, sesim gelmiyor ama. Boğazım ağrıyor. Şöyle. Gez bir. Adam var mı? Yok herhalde. Aslan heykelleri var. Güzel yapmışlar abi bunu. Yani emeği geçen herkese teşekkürler. Betacraft'tan o büyük. Bu sırada yılbaşı olduğu için chestler de farklı oluyor. Türk serveri Betacraft internetten bulabilirsiniz. Oha ya, hayvan gibi şapka çıkıyor. Bir sürü çakmağımız var. Hiç güzel bir şey çıkmadı. Şurada golf sahası var sanırım. Oraya gidelim. Aa, final final. Keseriz herhalde. Of, adamın güya şey var ama chest plate'i. Gövde zırhı var adamın, iyi. Korktu. Korktu bizden. Kaç. Bir dakika, team deneyelim. Team olmadı. Zaten olmayacaktım. Ben ihanetçi olduğum için arkadaşlar. Geber. Da da. Tamam. Taramalı vurduk resmen. Makro kullanmıyorum bu sırada arkadaşlar. Ya biraz hızlı tıklıyorum ama. Diğer adam nereye gitti ya? Onu bulana kadar durdurayım. Biraz uzun sürecek. Şu an adamı tarıyorum. Tara tar. Da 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 da. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim şeyimiz çok iyi değil. Hadi ya, bir vuramadık ha, isabet ettim. Kaçıyor. Şu an canımız yarım, bir vursa öleceğiz. Yalnız biz de ona vursak ölüyoruz herhalde. Evet, tamamdır. Of, birinci olduk. Birinci olduk. Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.